Merhaba. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden Gönlüm geç güzelden, gönlüm geçmez güzelden Vay, göynümün gözü çıksın göynümün gözü çıksın sevmeseydim ezelden sevmeseydim ezelden vay anam olasan Ömer paşam olasan Ömer Yetim kabasan Ömer benim olasan Ömer ağam olasan Ömer Paşa olasan Ömer yedim kalasan Ömer benim olasan Ömer vay Hasan Ömer Paşa olasan Ömer yedim kalasan Ama ola Hasan Ömer başım ola Hasan, Ömer yetim kalalım Ömer benim, benim ola ben Ömer Ömer vay bu nasıl baş bağlamak bu nasıl baş bağlamak her gün bir yana düşer her gün bir yana düşer vay Adam yer yedi Kalasan Ömer Benim olasan Ömer Bay ee? Ağam olasan Ömer Paşam olasan Ömer yetim kalasan Ömer benim olasan Ömer Vay vay. Ağam olasan Ömer Paşam olasan Ömer Etim kalasan Ömer benim olasan Ömer vay Bravo. Dur bir tane ah. Allah Ersin <laughs> aman Ersin dur bir tane de ben alayım Ersin be canım çekti vallahi dur bir tane de ben alayım arkadaşlar şunu da sen kurtar Abi dur. yandım dur abi iyi misin Yanıyorum abi. Neyse bunu sen kendin çek o zaman ben şey yapmayayım. Yok abi ben de çek. Çok acılı türkü dedin ya bayağı bir acılı bir türkü oldu. İyi misin? Üfleyeyim dur seni. İyi misin? Yanıyorum abi. Yani o ya biraz yanık yapar o. Evet. Dur dur merak etme. Şimdi ben seni temizlemeye yollayacağım. Şunu istiyorsan kendin çek. Ben mi çekeyim? Beraber çekelim. Beraber çekelim. <laughs> Sanki açılış yapıyoruz. Adama bak beraber çekelim diyor ya. Çek işte bir yerden. Bismillah. Haydi bak. Bir, iki, üç çek. İrfan abi. Çok güzel. Biz çekemedik. Çekeme. Demek ki biz yapamıyoruz. Güzelmiş. Peki gel şöyle bir ayağa alayım seni. Gel. Bir rahatla bir serinle şöyle. Gel. İyi misin? Abi yanıyorum. Hiç hayatında bu kadar acılı, bu kadar yürekten içinden bir türkü okudun mu ya Ersin ya? Vallahi yok okumadım. Değil mi? Vallahi yok okumadım. Yemin ediyorum seninle beraber benim de için parçalandı. Nasıl? Beğendin mi gelen arkadaşları da? Abi onlara bakamadım ben. <laughs>